Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bakın bugün Mera'ya geldik ama inanılmaz bir rüzgar var. Bu rüzgarda balon avı yapacağız. Bugün size balonla nasıl avlandığımı göstereceğim. Şu makineden gelen misinam, bir tane fırdöndü bağladım. Şöyle ipli bir tane balonum var. Fırdöndünün bir ucundan geçiriyorum şöyle, bakın. Şuradan ve tekrar şuradan içinden geçiriyorum. Balonu buraya fırdöndüye şöyle sabitliyorum. Sabitledikten sonra balonumu şişiriyorum. Evet. İyice balonumu açıyorum şöyle. Ve balonumu şişiriyorum.